Ne bileyim ben İstanbul'un yabancısı olduğum için sizin ekipteki bayanlarla biraz sohbet ettim. E, telefon numarasını almıştım. Siz de yanlış anlamıştınız. O zaman dediniz e, bayanın e, dedim bizim ofisteki bayanların numarasını neden alıyorsunuz dedim. Ben de o anda elendiğimi zannettim. Çünkü herhalde e, hayır yok ağlama öyle bir şey.
Ağladı, ağlıyor musun? Ağlamadım ama çok üzüldüm.
Hayır, ben o arada ben hani normalde ben yabancı olduğum için bir şey başıma gelirse kızları arayacağım çünkü. Kızları arayıp e, bir şey öğreneceğim. Neredeyim? İstanbul'un neresindeyim diye alma, almıştım o zaman numarayı.
Öyle mi?
Tabii.
Peki e, otele niye çağırdın kızı?
Hangisini?
<laughs> Onu, onu niye çağırdın? Bizim otele gelsene biraz sohbet edelim falan demişsin.
Hayır, otelin diskosu vardı şeyde. E, Rezident'te kaldığımda üst katta disko vardı.
Evet.
Orada dedim diskoda dedim e, bir şeyler oturup sohbet ederek demiştim.
Tamam.
Galiba öyle bir şey.
Ya Hülya bak dünya üzerinde böyle bir şey olamaz. Yarışmaya geliyorsun. Alınma ihtimalim var, alınmama ihtimalim var. Ha biz çünkü toplantı yaptık. Şimdi adamı Kıbrıs'tan getirmişiz. İlk bir saat içinde üç telefon istedi. Ya şimdi diyorum ki sana daha seçilmemişsin. Seçmeye